Şimdi size iki bin on yedi yılından bir görüntü izleteceğiz. Atatürk Havalimanı'ndan havalanan bir helikopter, görelim o görüntüyü. Bir helikopter Büyükçekmece'deki televizyon kulesine çarpıp bu şekilde düşmüştü. Ve can kayıpları vardı. yedi kişi o kazada can vermişti. Sonra araştırıldı. Bu kazanın nedeni olarak o kulenin ışıklandırılmaması ve işaretlenmemesi gösterildi. N T V ekibi o kuleye gitti, son halini görüntüledi ve son hali bize gösteriyor ki aradan sekiz yıl geçmesine rağmen yedi kişinin öldüğü kazadan ders çıkarılmamış. Özel haberimiz geliyor ekrana.
Geceye yaklaşırken Alaca'da böyle bir ışıklandırma yoksa pilotun bunu görme şansı oldukça düşer.
Kaza araştırma uzmanı pilot Eyüp Turşucu'nun bahsettiği bu tehlike devam ediyor. Öyle ki can kayıplarının yaşandığı bu olaydan hala ders alınabilmiş değil.
on Mart iki bin on yedide Atatürk Havalimanı'ndan havalanan bir helikopter Büyükçekmece'deki işte bu kuleye çarpmış. Üçü Türk, dördü Rus olmak üzere yedi kişi yaşamını yitirmişti. Kazayla ilgili Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bir rapor hazırladı. O raporda kulenin standartlara uygun işaretlenmediği ve yeterince aydınlatılmadığı belirtildi.
Uzmanlar bu tarz kırk beş metreden fazla köprü ve yüksek yapıların ışıklandırılma standartlarının uluslararası düzeyde kurallarla oluşturulduğunu belirtiyor.
Bu ışıklar gece ve gündüz otomatik olarak çalışacak şekilde tasarlanmalıdır. Hatta diyor ki ne olur ne olmaz herhangi birisi arıza yaptığı takdirde bu yedekli olmalı ki işlevini devam ettirebilsin. Bu bir uluslararası bir kural ve bizde de geçerli olan bir kural.
Yüksek yapıların işaretlenmesi ve ışıklandırılması ise uçuş güvenliği açısından büyük önem taşıyor. Aksi halde kazaların tekrar yaşanma ihtimali bulunuyor.
Pilotlarımız için tabii ki bu tip yapılar mutlaka bu emniyet tedbirlerini almakla mükellef zaten. Almıyorlarsa otorite bunu zorunlu olarak yaptırmak ve takip etmek zorunda.
Olaya ilişkin Bakırköy Adalet Sarayı'nda görülen davada mahkeme kuleyi yapan ve işleten firmanın iki yetkilisine yedi buçuk yıl hapis cezası vermişti. Ayrıca mahkeme firari sanık Mehmet Enis Özgül hakkındaki dosyanın ayrılmasına karar verdi.